Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Toparladı iyi. Zayıf yemek.
Evet ya, evet ya. İşte bu evlilik sorunu falan da var galiba. Şey mesela şimdi herkes de stres fazla mı takıyor, ne yapıyor?
Yok ya tabii. İki tane olmaz da bir tane olur bazı şeyler yani. Şimdi sağlık kadar önemli olan bir şey değil.
Hepimiz birlikte on tane mi başladık abi bu işe ya? Zamanla
Yani benim gittiğim
Allah razı olsun.
Kendisi para taşıdı. Hoş
Diğer tarafta hiç sponsoru yok.
Tabii Tabii ki.
Sporcu yok.
Yüzümüzü güldürdü ama bunu bekliyoruz zaten. Demir Kartal e, tekerlekli basketbol takımımız başından beri birkaç senedir başarısını hiç e, vazgeçmeden devam ettiriyor. Mücadelesini devam ettiriyor ve şu anda da çok iyi bir durumda. E, İnşallah bundan sonraki süreçte de bu devam edecek ve e, Süper Lig'e çıkma hedefimiz arkadaşlar sayesinde devam ediyor. İnşallah Süper Lig'de bir takımımız olacak. E, onun için arkadaşlarımıza başarılar diliyorum. Tabii ben de baştan beri söylüyorum. Yani engelli basketbol takımı, engelli başka takımlar bizler için çok daha değerli. Bunların engelli e, çocuklarımızın, engelli kardeşlerimizin sporla uğraşması, bunların sosyalleşmesi, e, hayatın içerisinde yer alabilmesi adına da çok önemli. O manada özellikle yanlarında yer alıyoruz. İnşallah bundan sonra da yanlarında olmaya devam edeceğiz.